Stres hayatımızda bizim olması gereken ama fazla miktarda olduğu zaman da hem beynimize hem de vücudumuza zarar veren bir şey stres. Stresin yeteri kadar olması bizim başarımızı, günlük hayatımızdaki başarımızı sağlatıyor. Ama stres çok yüksek olursa uyumsuzluk yaratıyor, kaos yaratıyor. Hatta çok yüksek streste bile beyin etkileniyor ve beyin dokusunda azalma olduğu. Hatta yarım saatlik çok yüksek streste bile beyindeki hücrelerde azalma olduğunu gösterdi bilimsel çalışmalar. Streste ne etkileniyor? Streste beynimiz etkileniyor. Peki beyin tek başına mı çalışıyor? Tabii ki hayır. Kalple beraber, akciğerlerimizle beraber çalışıyor ve aynı zamanda stresi ölçümleyecek vücudumuzda, kaslarımızda ve dokularımızda küçük reseptörler var. Stresi algıladıkları zaman değişkenlik gösterebiliyorlar. Nefes alış sayımız, kalp atışımızın hızı değişiyor ve aynı anda da beynimizdeki elektriksel devrelerde değişkenlikler oluyor. İşte bütün bu sistemde, hatta vücudumuzdaki periferal ısı dediğimiz ısı farklılıkları ortaya çıkabiliyor. Bazı insanların elleri soğuk. Ne yaparsa yapsınlar ellerinin ısınmadığını söylüyorlar. Soğuk, ter döküyorlar. Bunlar hepsi stresin ölçümleyebildiğimiz parametreleri. Streste vücudumuzda farkında olmadan çalışan bir sistem bu. Yani stres karşıdan bilinse bile, görsek bile, anlasak bile bunun bizde stres yarattığını, vücudumuzun verdiği tepki irademiz dışında bilinçaltıyla çalışan sistemlerde oluyor. Bu da beyin, kalp, nefes, vücut ısısı, vücudun gerginliği ve kaslarımızdaki gerginlik de dahil bir değişkenlikler oluyor. Mesela kalbimizle beynimizin arasında ve beyin sapında medullaya kadar uzanan bir kısım var ki o da vagal sinir yoluyla bir iletişim oluyor. Mesela kalp atışları arasında bir senkronizasyon lazım. Bir kalp atışları arasındaki zaman aralığı açıldıkça strese vereceğimiz cevap daha iyi hale dönüşüyor. Nefes aldığımızda kalp atışımız artıyor. Nefes verdiğimizde kalp atışımız yavaşlıyor. Ama bu nefes alıp nefes verme, kalp atışı senkronizasyonu birçok kişide bozuk. Çünkü zaman içinde bozuyor. Düzgün nefes almayı yapamıyorlar ve Diye böyle nefes alıyorlar. Biz ölçümlediğimizde bir stres testi yapıyoruz ve orada ölçümlediğimizde dakikada 15, 16, 17, 18 kez nefes aldıklarını görüyoruz. Yani biraz önce gösterdiğim şekilde. Şimdi nefes egzersizleriyle ya da biofeedback dediğimiz sistemlerle hem beyindeki hem kalpteki hem soluk alıp vermedeki hızı, vücut ısısını, vücudun gerginliğini azaltmayı sensörlerle yapabiliyoruz. Bunu ancak bilgisayar ekranına yansıtırsak beyin bunu öğrenebiliyor. Streste işte meditasyon, yoga, mindfulness diyorlar. Bunlar işe yarayabilir. Yarıyorlar da. Ancak beyinde bir öğrenme, yani koşullanma şeklinde bir öğrenme yaratmadıkları için kalıcı olmuyor. Tekrar tekrar yapmanız lazım. Halbuki biofeedback'te bir takım sensörler kullanarak bilgisayar ekranına yansıttığımızda kişi kendisinin sisteminin nasıl çalıştığını, hatta beyni ve vücudun bu sistemde nasıl çalıştığını farkına varması sağlanıyor ve ona göre bir düzenleme yapması isteniyor. Bu düzenlemeyi yaptığı zaman yeniden beyin ve vücut koşullanmış oluyor. Bu koşullanma kalıcı hale getirecek kadar tekrarlanırsa öğreti sağlanmış oluyor ve o zaman da strese karşı vereceği cevap daha düzgün olmuş oluyor. Mesela diyelim ki streste yatağa yattı ve defalarca geviş getirir gibi ona stres oluşturan olayı düşünmeye başladı beyin. Bu düzeltilebilir. Beyindeki elektriksel aktiviteyi düzenlediğimizde 4-5 günlük bir çalışmayla bile beyin böyle bir düşünceyi hem üretmemeyi hem de yollamamayı öğrenmiş oluyor. Kendisine ne yapmış oluyor? Yeniden bir kayıt oluşturuyor. Koşullayarak o kayıtların olduğu yeri kullanmamayı başlıyor ve uykuya dalma süreci yarım saat, bir saat ya da daha uzun sürelerde bu düşüncelerle meşgulken 5-10 dakika içinde uykuya dalabilmeyi ve bu düşüncelerle meşgul olmamaya başlayabiliyor. Sabahleyin dinç kalkmasını sağlatıyor böyle bir yöntem. Aynı zamanda stresli bir olayla karşılaştığı zaman saatlerce, günlerce, gündüz bile aklından çıkaramayan kişiler sonra bu olayı 1-1,5 dakika içinde bile hem vücudundaki fizyolojik değişiklikleri olumluya tekrar sağlıklıya döndürmeyi öğreniyor. 1-1,5 dakika içinde sağlıklı hale dönebiliyor bunlar. Hem de bu düşünceler uzun süre beyinde kalmıyor ya da aklına gelmiyor ya da gelse bile eskisi kadar takmıyorum diyorlar. Stres yönetiminde stres beyindeki birçok bağlantıları etkiliyor. Yani büyük ana bağlantıları etkiliyor ve buna bağlı olarak da strese bağlı anksiyete bozukluğu, depresyon, strese bağlı travmatik olaylar, hatta psikoz dediğimiz olaylar ortaya çıkabiliyor. Hatta yaşlanmayı da ya da hafıza ile ilgili sorunları arttırmayı da stres katkı yapmış olabiliyor. Bu Yaparken katkıyı psikolojik olarak gözükse bile esas beyindeki birçok bağlantıyı değiştirdiğini biliyoruz ve bunları ölçümleyebiliyoruz. Bunlardan dikkat merkezlerini, yine dikkat merkezinin bir başka türü olan default dikkat merkezi ağını değiştirebiliyor ya da sağlıksız çalışmasını sağlatabiliyor. Bunların hepsini analiz ederek tekrar düzenli hale getirip otomatikten kullanımını sağlatmak için biofeedback'ten yararlanıyoruz. Biofeedback bu konuda kalıcı bir etki yarattığı için de anlamlı. Hem kişi farkındalığını arttırmış oluyor. Fark edemediği birçok bedensel tepkisinin farkına varıyor. Anormal olarak işleyen kalp atışı, kan basıncı, vücut ısısı, uyku düzeni, stres ve kaygısı normal hale giriyor. O zaman ilaç bile kullanıyorsa tansiyonu için tansiyon ilacına gerek kalmayabiliyor. Böyle durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Demek ki vücudumuzda bir gerginliğin karşılığında bir rahatlama yaratırsak nabız atışında bir azalma, solunum sayısında bir azalma, vücut ısısında bir artış, kaslarımızdaki gerginlikte bir azalma, derimizde hemen strese karşı verdiği cevapta bu elektrodermal bir cevap veriyor. Biz buna galvanic skin response diyoruz. Bunda bir azalma yaratırsak, ki bunu da sensörlerle yapabiliyoruz, öğrettiğimizde kişinin strese karşı dayanıklılığı, vücudun dayanıklılığı artmış oluyor. Bu da onu birçok hastalıktan korumuş oluyor. Bunların içinde tabii ki stresle bağlantılı olarak da alkol ve uyuşturucu da ortaya çıkabiliyor. Çünkü stresini azaltmak için tesadüfen ya da iatrojenik olarak işte ya doktor bana söyledi her akşam biraz alkol al, uykun düzelir dediği gibi bir iatrojenik durumu da oluşması engellenmiş oluyor. Ya da alkol ve uyuşturucunun başlamasını engellemiş oluyor. Çünkü ya da başka bir ilaca bağımlılığını engellemiş oluyor. Eğer stres yönetimini öğrenirse, ki stres yönetimi bugün iş dünyası için, sporcular için, öğrenciler için oldukça önemli. Fortune 500 dergisinde yayınlanan en üst düzeydeki şirketlerin üst düzey yöneticileri, ki onlar bayağı üst düzeyde eğitim almış, ne yapacaklarını bilen kişiler olsa bile stres karşısında dikkatlerin, konsantrasyonun dağıldığını, hafıza sorunları yaşadıklarını idrak edip biofeedback'ten yararlanmışlar ve bu biofeedback'ten yararlandıktan sonra onların hem dikkatlerinde artış olmuş, hem karar verme yetilerinde, becerilerinde, düzgün karar verme becerilerinde olumlu yönde bir değişiklik olduğunu bildirmişler. Bu da önemli. Stres bizim karar verme mekanizmalarımızı bozuyor ve aynı hataları %95 tekrar etmemizi sağlıyor. Bu da bilinç altı ile çalışan bir sistem olduğu için bunun kontrolünü öğrenmemizde biofeedback bize kalıcı olarak öğretmekte yardımcı oluyor.